Hepinize merhaba sevgili teknoloji severler. Bugün Rampage'in SMX R7 Gaming Mouse'unu hep beraber inceleyeceğiz. Ürün elimize ulaştığında oldukça büyük bir kutuyla karşılaştık. Büyük olmasının sebebi de aslında üretici firma ürünle ilgili bütün detayları kutuda toplamak istemiş diyebiliriz. Yanlarda, önünde ve arkasında ürünle ilgili kullanıcının ihtiyacı olan bütün detaylar mevcut. Özellikle arka görselde mouse tuşları, DPI tuşu, logolar ve ergonomik yapısıyla ilgili birçok bilgi mevcut. Kutuyu açtığımız zaman şeffaf bir şekilde kabın içerisinde duran mouse'umuz bizleri karşılıyor. Bu şekilde de aslında daha mouse'a dokunmadan kutusunun kapağını sadece kaldırdığımızda kendisini görebiliyoruz. SMX R7 Gaming Mouse modelinde 4000 DPI'ye kadar DPI desteği bulunmakta. Bunları mouse'umuzun üstünde bulunan DPI tuşuyla değiştirebiliyoruz. Bu değişimle birlikte mouse'umuzun ışıkları da çeşitli şekilde değişim sergiliyor. Bu şekilde oyuncular hangi rengin kendilerine uygun olduklarını deneyimledikten sonra kolaylıkla DPI ayarlarını gerçekleştirebiliyorlar. Mouse'umuzun içinden bir CD de çıkıyor fakat artık günümüzde driver yükleme gibi bir işlemle uğraşmıyoruz. Yeni nesil model oyuncu bilgisayarlarında herhangi bir driver yükleme işlemi yapmadan SMX R7 model oyuncu mouse'umuzu tak çalıştır yöntemiyle kolaylıkla kullanabiliriz. DPI tuşuyla birlikte aynı zamanda mouse'umuzun üstünde 6 farklı tuşa çeşitli atamalarda bulunabilir. Bunları dilediğimiz gibi atayarak keyfimize göre kullanabiliriz. Günümüzde oyuncular oynamış olduğu oyunlar ve oyun sıklıklarından dolayı kullandıkları malzemelerin özellikle klavye, hoparlör, kulaklık ve mouse gibi malzemelerde kullanılan materyale de oldukça önem vermektedirler. Bir ürünün uzun süre kullanılabilmesi için muhakkak ki yapılışında kullanılan malzemeler oldukça önemlidir. Biz bu modelimizde de oldukça güçlü ve Sert darbelere dayanıklı olabilecek ve sıvı temasına da belirli ölçülerde rahatlıkla karşı koyabilecek bir malzemenin kullanıldığını görüyoruz ve o yüzden de oyunculara tamamen güven veren bir mouse olduğunu daha şimdiden görebiliyoruz. Aynı zamanda mouse, klavye gibi kullanımı uzun süreli olan malzemelerin kablo materyallerinin de önemli ölçüde kaliteli olması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Çünkü kopma, aşınma, sık kullanıma bağlı arızalanmaların önüne geçmek bir hayli zor olabiliyor. Rampage bu modelinde oldukça sağlam bir ara kablo kullanarak bu sorunun önüne geçmiş diyebiliriz. Çünkü gördüğümüz kadarıyla gerek mouse'un ucunda bulunan gerekse USB girişinde bulunan kablolar oldukça sert fakat kullanıcıyı rahatsız etmeyecek kadar da yumuşak bir kalitede güçlü bir malzemeden yapılmış diyebiliriz. Mouse'u elimize aldığımızda her ne kadar bakış açımıza göre bir ergonomiklik görülmese de mouse'u elimizle tuttuğumuz zaman gerek baş parmağımızın oturduğu nokta, gerekse yanda kalan, dışta kalan parmaklarımızı yerleştirebileceğimiz alanın var olması ergonomik açıdan mouse'u oldukça kullanışlı kılmış. Açıkçası uzun süreli bir deneyim yaşadığım bu mouse için söyleyebilirim ki oyunlarda mouse'u hissetmiyorsunuz. DPI ayarını da kendinize göre ayarladığınız zaman mouse sanki elinizde yokmuşçasına oyunlarda gereken performansı yüksek bir derecede gösterebiliyorsunuz. Bazı mouse marka ve modellerinde aslında ani hareketlerde oyuncuyu zorlayan, oyuncunun dönmek istediği yere tam vaktinde dönemeyen çeşitli sıkıntılar yaratan modelleri de gördük ve kullandık. Fakat Rampage'in SMX R7 modeli bu konuda tamamen çığır açmış diyebiliriz. Adeta oyuncunun yapmak istediği hareketi o istediği anda herhangi bir donma veya kasmaya söz konusu bırakmadan anında tepki veriyor ve bu tepki süresinin bu kadar kısa olması da oyuncunun istediği başarıyı elde etmesine sebep oluyor. Özellikle gece kullanımı açısından şunu söyleyebiliriz ki elimizdeki mouse'un vermiş olduğu tık sesi gerçekten kolay duyulabilecek bir ses değil. O yüzden oyuncuya rahatsızlık vermeyen fakat bir o kadar da kaliteli bir mouse olduğunu gösteren bu özellikle SMX R7 modeli bizden oldukça olumlu bir puan alıyor. Evet değerli takipçilerimiz, Bilgisayar Hospital YouTube kanalında bugün Rampage'in SMX R7 model gaming mouse'unu hep beraber inceledik. Eğer siz de bu ürünü elde etmek istiyorsanız www.bilgisayarhospital.com.tr adresine girerek alışveriş yapabilir ve bu güzel ürüne sahip olabilirsiniz. İncelememizi istediğiniz başka ürünler varsa lütfen yorumlar kısmından bizlere belirtmeyi unutmayın. Ek olarak videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi ihmal etmeyin. Teknolojiyle kalın.